Ve bugün programımızın ilk yemeğini ben yapmak istiyorum. Herkesin kolaylıkla yapabileceği harika bir börek tarifiyle sizlerle birlikteyim. Benden sonra Anadolu'muzun, annelerimizin, şeflerimizin o efsane yemekleri ekranlara gelmeye devam edecek. Ben bugün ne yapıyorum? Çok pratik, çok kolay milföy hamurundan kıymalı ve peynirli börek yapacağım. Misafiriniz mi geldi? Hemen 10 dakikada rahat rahat hazırlayabileceğiniz bir tarif. Malzemelerimi sayıyorum. Peynirim var, kıymam var, milföy hamurum var. Bütün marketlerde satılıyor. Susamım var, çörek otum var, bir adet yumurta, bir adet soğan, birazcık da maydanozum var. Ve ben hemen kıymamı kavurmak istiyorum. Tavamın içine ben bir miktar sıvı yağ koymuştum. Şimdi şöyle kıymamı ve hemen üstüne dilimlediğim, ince doğradığım soğanımı da ilave ediyorum. Soğanım ve kıymam bir arada kavrulacaklar. Şöyle bakın, beyaz peynirim var. Şöyle yarısını tabağıma alıyorum. Biraz maydanoz ilave ediyorum. Ve maydanozumla birlikte peynirimi eziyorum. Çok güzel bir börek olacak, çok lezzetli bir börek olacak, bayılacaksınız. Peynirli içim şurada beklesin ve tepsime alacağım. Milföy hamurlarımı tepsime dizmeye başlayacağım. Tabii milföy hamurunu buzluktan aldıktan sonra şöyle bir 10-15 dakika erimesini beklememiz önemli bir detay. Şimdi milföy hamurlarımı bakın dikdörtgendir. Ortadan ikiye dilimliyorum. Zaten çok da kolay bir hamur. Hemencik bakın dilimleyiverdim. Ve hazırladığım peynirli içimi milföy hamurumun içerisine alıyorum. Hafif de yağlı bir hamur olduğu için çok lezzetli olacak. Difrizden çıkardıktan sonra bir 10-15 dakika erimesini beklememiz önemli. Yoksa bu şekilde kıvrılmaz. Üçgen şeklinde kıvırdım ve malzememin içinden çıkmaması için şu şekilde köşelerini birleştiriyorum. Ben üçgen şeklinde çok seviyorum ama siz farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Rulo şeklinde de yapabilirsiniz. Kıymalarım ve soğanlarım çok güzel kavruldular gerçekten. Bir miktar tuz atmak istiyorum. Tuzumuzu da ilave ettik. Şimdi kıymalarımı ve soğanlarımı birazcık soğumaya alıyorum. Hamurum yırtılmasın. Şu şekilde burada birazcık soğumaları yeterli. Ben de peynirli böreğimi hazırlamaya devam ediyorum. Parçalara ayırdım hamurumu.
Şimdi artık ben kıymalı harcımdan devam ediyorum. Şöyle bir miktar koydum. Hemen kıvırıyorum. Çok lezzetli bir börek olacak. Yapması kolay. Yemesi çok lezzetli. İçi dolu dolu, pufidik, çok leziz bir börek. Yumurtamızın sarısından istifade edeceğim. Şöyle eldivenimle birazcık yumurtamızı açıyorum ve milföy hamurumuzun üstünü yumurta sarısıyla donatıyorum. Yumurta sarısı daha güzel kızarmasını sağlayacak ve daha lezzetli olacak. Çörek otum ve susamım var. Kıymalı olanlara çörek otu ayırabilmek için serpiyorum şu şekilde. Kıymalılara çörek otu, peynirlilere de susam koyacağım ki rahatlıkla ayırabilelim. Çok güzel oldu. Bakın çok pratik, çok hızlı bir şekilde böreğimizi hazırladık. Şimdi pişirmeye geldi sıra. Yaklaşık 180 derecelik fırında önceden ısıtılmış 20 dakika kadar böreklerimi pişirmeye koyacağım. Ama kontrol etmemiz lazım. Yanmasınlar çünkü her fırının ayarı değişiyor. Ben 20 dakika kadar 180 derecelik fırında bu güzel böreklerimi pişireceğim. Böreklerim pişti. Güzelliğine bakar mısınız? Harika oldular gerçekten. Milföy hamurundan yaptığım peynirli ve kıymalı böreklerim hazır. Yaklaşık 20 dakika kadar sürede piştiler ve ben servis tabağına alıyorum. Çok güzel kabarmışlar. Üstleri çok güzel kızarmış. Ben daha ne isterim? Çok kısa sürede bakın, hiç hamur açmadan milföy hamurundan bu güzel böreklerimizi pişirdik. Pufidik pufidik oldular, çok güzel kabardılar ve ben hemen kesip içini de göstermek istiyorum sizlere. Bakın önce şöyle bir peynirliği keseyim. Bakın çıtır çıtır, yumuşacık görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Hemen şöyle açayım, size içini göstereyim. Bol peynirli, mükemmel oldu gerçekten. Kat kat. Şöyle koyuyorum. Kıymalıyı da kesip göstermek istiyorum. Bol kıymalı.
Harika bir börek oldu. Çayların yanına mükemmel bir lezzet. Kolay mı kolay, çıtır mı çıtır. Nefis börek tarifi. İçi dop dolu, bol malzemeli yaptık. Ben yapan deneyen herkese afiyetler olsun diyorum. Pratik, hızlı, canınız börek mi çekti? İşte benim bu tarifimi deneyebilirsiniz. Eminim ki çok seveceksiniz. Şöyle servis tabağımı da süslüyorum. Biz şimdi ekip arkadaşlarımızla beraber bu güzel börekleri yiyeceğiz. Ama tabii ki Mutfağım Şahane harika lezzetlerle devam ediyor. Bakalım ülkemizin hangi güzel yöresel lezzetiyle programımıza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.